M H P'li Yusuf Halaçoğlu P K K hakkında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bugün başıboş üç beş çapulcunun iktidardan destek alarak Güneydoğu'da hakimiyet kurmasına bakıp zannetmeyin ki bu toprakları onlara bırakacağız. O toprakları kan dökerek almak zorundalar. O topraklar kanla alınmıştır, yine kanla geri alınacaktır. Hiç kimse zannetmesin ki oldu bittiye getirilerek şehitlerimizin kanı akmış o topraklar birkaç çapulcuya verilecektir. Sabrın gücü kadar başka güç yoktur. Ancak Türk milleti patladığı zaman dünya sarsılır. Bunu da herkes böyle bilsin dedi.
Halaçoğlu hocam, Allah razı olsun, o delikanlı. Bugünlerde yaptığım konuşmaların aşağı yukarı aynısını, yani kelimesi kelimesine söylemiş. Delikanlılık yapmış, yakışmış, güzel konuşmuş. Türk milleti tabi devletiyle patlar. Yani devletin öncülüğünde patlar. Yani bunları aklına koyacak karşıdaki güçler. Ee, ama tabi sözlerinde bazı düzeltmeler yapmak gerekiyor olabilir. Onun için bir daha oku bakayım.
Yusuf Halaçoğlu P K K hakkında şunları söyledi. Bugün başıboş üç beş çapulcunun iktidardan destek alarak Güneydoğu'da hakimiyet kurmasına bakıp zannetmeyin ki bu toprakları onlara vereceğiz.
Ha, iktidardan destek almak, işte bu yanlış. İktidar destek vermek istemez, destek de vermez. Tedbir almada hata yapıyor hükümet. Tedbir almada yetersizlik var. Yani bir pasiflik var. Hükümet derken ilgili memurlar, yani oradaki ilgili memurlarda bir pasiflik, bir yılmışlık, bir lakaytlik var bir kısmında. O kısmı düzeltelim. Evet.
O toprakları kan dökerek almak zorundalar.
Kan dökseler de alamazlar. Kan dökmeseler de alamazlar. Hiçbir şekilde alamazlar. Yani onu unutacaklar.
O topraklar kanla alınmıştır, yine kanla geri alınacaktır.
Ee, yani kim geri alacak? Biz mi geri alacağız? Onlar mı geri alacak?
Öyle anlaşılıyor.
Öyle mi?
Öyle anlaşılıyor üsluptan biz alacak.
Nasıl?
Eğer onlar alırsa biz de kanla geri alırız.
Ha, geri alırız. Yok ya, kana gerek yok. Yani onlar da it gibi korkaklar. Yani gücümüzü göstermemiz yeterli. Yani sadece gereken hukuki tedbirler alınsın yeterli. Bunlar orada aç tilki gibi dolaşıyorlar. Bunların bir gücü falan yok. Sadece uyuz böyle aç tilkiler gibi oralarda dolanan çaylaklar bunlar. Ee, yaptıkları şeyler bütününde sanki bir şey varmış gibi görünüyor ama hiçbir şey yok yani. Son derece korkak ve zavallı adamlar. Zavallı demeyeyim de aşağılık adamlar. Evet, bu kısmını da geç, devam et.
Hiç kimse zannetmesin ki oldu bittiye getirilerek şehitlerimizin kanı akmış o topraklar birkaç çapulcuya verilecektir. Sabrın gücü kadar başka güç yoktur.
Evet, sabırlıyız, bekliyoruz. Ama o toprakların verilmesi diye bir konu asla ve asla mümkün olmaz.
Onlar hakikaten oldu bitti zannediyorlar yani. İkna ettik işte, gazetecilerine konuştuk, şuna konuştuk. Millet gayet sakin, dev bir aslan gibi bekliyor. Ben dizi filmlerde görüyorum mesela aslanlara böyle çakallar falan musallat oluyor. Yandan kenardan böyle bir şeyler yapmak istiyor ama ürkek ürkek bakınıyorlar. Aslan bir coşuyor, bunları darmadağın ediyor yani. Türkiye'nin konumu da bu yani. Türkiye aslandır. Benim anlattıklarımı anlatmış ama biraz dağınık olmuş yani.
Evet.
Biraz da fazla açıklamalar var, biraz eksik olanlar var. Ama dediklerimin bir özeti anlattıkları. Evet.
Son olarak Türk milleti patladığı zaman dünya sarsılır. Bunu da herkes böyle bilsin.
Yani evet, bu doğru. Dünya sarsıldı değil mi? Kıyamet kopar dedim ya. Onu söylüyor, evet. Yani bütün dünyayı etkileyecek şekilde kıyamet kopar. Onu söylüyor. Evet, Halaçoğlu helal süt emmiş. Bir delikanlı, aslan o maşallah.